Şimdi arkadaşlar bu Digor'un güneybatı bölgesinde dün selektif bazı sismik gelişimler gözlemledik. Bu nokta itibariyle tecrübelerime istinaden bir açıklamada bulunacağım bu videoda. Bu bölgeyi kuzey, güneydoğu ve güneybatıda bilinen ana tektonik yapılar göz önünde bulundurulduğunda bu itibarla Türkiye coğrafyasında gerilim lokasyonlarından birisi olarak özetleyebiliriz. Bu nokta itibariyle dün yaşanan bu işte Güneybatı Digor sismik gelişimleri böyle bir durumun sonucu olarak yani ifade edebileceğimiz sismik gelişimlerdir. Yani bu nokta itibariyle ele alındığında herhangi bir bölge halkını tedirgin edecek bir durumun söz konusu olmadığını ifade etmem mümkün. Yani herkese geçmiş olsun diyorum. Herhangi bir sıkıntılı bir durum söz konusu değil. Yani Türkiye coğrafyasında yani ifade edilen buna benzer gerilim lokasyonları söz konusudur. Bu doğrultuda yani gerçekleşmiş sismik olaylardan bir tanesi bu bölgede yaşanan olaylar. Bu şekilde ifade etmemiz mümkün.